Demin sizin söylediğiniz esasında o motor benzetmesi bence çok güzel bir benzetme. Bu yapay zeka algoritmasını da esasında bir hani zeka motoru gibi düşünürsek, şimdi bunun etrafında biz ürünler geliştirmeye çalışıyoruz. İşte motor da mesela öyleydi değil mi? İşte ilk başta eskiden ne vardı? Mesela atlı arabalar vardı değil mi? Arabayı at çekiyordu. Ondan sonra ne oldu? İnsanlık işte önce buhar, sonra içten yanmalı motorla araba yaptı. Yani motora esasında belki yapay at demek lazım o sayede.
Tabii.
Dolayısıyla hani ata artık gerek yok.
Kas gücünden karbon fosil gücüne geçmiş oldu.
Kas gücünden evet, yani o enerjiyi başka türlü şey yapıyoruz. At arabasının yapayı gibi bir şey yapmaya başlarken ondan sonra ne oldu? Biz buradan mesela işte kamyon da yaptık, otobüs de yaptık, sonra tır da yaptık. Yani o bir aşamada o yapay at olmasının üstüne çıktı. Dolayısıyla benim de orada gelmek istediğim konu şu. Yani biz bu yapay zeka şeylerine şu anda insanın yaptığı şeylerin yapayını yapma, işte insan arabayı kullanmasın da araba kendi kendisini kullansın. Yani İnsan kaynak yapmak yerine robot kaynak yapsın. Ama bir aşamada bence bu bizim şu anda düşünemediğimiz yepyeni uygulamalara doğru gidecek.